Merhaba, Funda BAŞLIKAYA ben. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ege Üniversitesi Tarım Ekonomisi Yüksek Lisans öğrencisiyim. Ee, değerli hocalarım Sayın Profesör Doktor Hakan Adanacıoğlu ve Sayın Profesör Doktor Metin ARTUKOĞLU ile beraber tüketicilerin organik gıda satın alımına yönelik tutumlarını İzmir'den bir örnek olayla incelemeye çalıştık. Bu çalışmamızda tüketicilerin organik gıdalara yönelik tutumları, güvenilirlik, sağlık, kolay erişim, fiyat, tanıtım, marka, kalite ve statü gibi temel belirleyici, belirleyici değişkenlere göre ortaya koyulmuştur. Bu araştırmanın birincil verileri araştırma kapsamına alınan İzmir ilindeki yüz elli tüketici ile Google Forms ile internet üzerinden yapılan anketlerden elde edilmiştir. Tüketicilerin organik gıda ürünleri konusundaki tutumlarını değerlendirmek amacı ile beşli Likert ölçeğiyle sunulan çeşitli önermeler kullanılmıştır. Katılımcıların en çok katıldığı üç önerme denetim, sağlık ve organik gıda ürünlerine kolay erişim üzerine olmuştur. Katılımcıların organik gıda satın alımında gördüğü en önemli sorunlar, organik ürünlerin fiyatının yüksek olması, satış noktalarının yetersiz olması ve ürünlerin üretim sürecine olan güvensizliktir. Organik ürünlerde arzın artırılması, birim maliyetlerin düşürülmesi, organik pazarların tüm ülke genelinde yaygınlaştırılması ve üretim sürecinde tüketicilere güven verecek bir denetim mekanizmasının oluşturulması için politika stratejilerinin oluşturulması önemli görülmüştür. Gıda üretim tekniklerindeki ilerlemeyle birlikte gıda maddelerinin üretiminde önemli artış ve çeşitlenmeler ortaya çıkmıştır. Ancak bu maddelerin yaygın kullanımı ile beraber kanser, obezite ve genetiği de etkileyebilecek çeşitli hastalıkların daha fazla ortaya çıkmasını tetiklemiştir. Günümüzde tüketicilerin sağlıkları hakkında daha çok endişelenir oldukları, dolayısıyla bir beslenme tarzlarına ve sağlıklı bir hayat sürmeye önem vermeye başladıkları görülmektedir. Tüketicilerin sağlıkları ve çevreleri konusundaki bilinç düzeyleri arttıkça çevre ve çevre bilim dostu ya da organik olan ürünlere olan ilgileri de artmıştır. Organik tarım, toprak, ekosistem ve insan sağlığını devam ettiren, sağlıklı olmasını sağlayan bir üretim sistemidir. Sistem, olumsuz etkisi olan girdilerin kullanımı yerine ekolojik işleme süreçler, biyolojik çeşitlilik ve yerel koşullara uyum sağlamış döngülere dayanır. Ekolojik tarım, içinde bulunduğumuz çevreye fayda sağlamak, adil ilişkiyi ve tüm ilgili taraflar için iyi bir yaşam kalitesini yaygınlaştırmak adına gelenek, yeni buluşlar ve bilimi bir araya getirir. Organik tarım, üretimde kimyasal girdi kullanmadan, üretimden tüketime kadar her aşaması kontrollü ve sertifikalı bir tarımsal üretim biçimidir. Organik tarım, toprak, su ve havayı kirletmeden çevre, bitki, hayvan ve insan sağlığını korumayı amaçlar.
Dünyada organik tarıma baktığımızda gelişmiş ülkelerin organik ürünlerin daha çok tüketicisi olduğu, gelişmekte olan ülkelerin ise dış pazara odaklı organik üretim yaptıkları dikkat çekmektedir. Dünyada iki bin yirmi bir yılında üç nokta yedi milyon organik üretici bulunmakta olup Hindistan bir nokta altı milyon üreticiyle en fazla organik üreticiye sahip ülkedir. iki bin yirmi bir yılı sonunda yetmiş altı milyon hektardan biraz daha fazla alan organik tarım üretimi yapılan alan içinde Avustralya en büyük organik tarım alanına sahiptir. Onu dört nokta bir milyon hektarla Arjantin, iki nokta sekiz milyon hektarla Fransa izlemektedir. Organik tarım alanları Afrika, Asya, Avrupa ve Okyanusya'da artarken Amerika'da azalmaktadır. Küresel organik tarım arazinin yarısından fazlası, yarısından biraz daha azı, çok pardon, Okyanusya'da olup Avrupa ikinci, Latin Amerika üçüncü sıradadır. Türkiye'de organik tarım daha çok ihracata yönelik talepler doğrultusunda başlamıştır. Ancak günümüzde ürün çeşitliliği taze meyve sebzeden tarla bitkisine, tıbbi ve aromatik bitkilerden kurutulmuş meyvelere kadar uzanmaktadır. Uzun yıllar Türkiye'de organik hayvansal ürün sadece bal olarak üretilirken son yıllarda organik süt, organik et ve yumurta üretimi de yapılmaya başlanmıştır. iki bin yirmi yılı verilerine göre organik tarım alanı toplam tarımsal alanın sadece yüzde bir nokta altısını oluşturmaktadır. iki bin yirmi bir yılında iki yüz altmış yedi ürün çeşidinde kırk sekiz bin iki yüz kırk dört üretici, üç yüz elli bir bin dokuz yüz on dokuz hektar alanda organik üretim gerçekleştirmiştir. Türkiye üretim alanı ve işletme sayısı bakımından son yıllarda organik tarımı gelişme trendine giren ülkelerden biridir. Türkiye dünyada en fazla işletmeye sahip sekizinci ülke konumundadır. Çalışmanın temel amacı pazarlama stratejileri kapsamında öneriler geliştirmek üzere tüketicilerin organik gıda hakkındaki bilgi kaynaklarını incelemek, tüketicilerin organik ürünlere yönelik tutumlarını ölçmek, tüketicilerin organik gıda satın alımında karşılaşılabilen olası sorunlara katılma durumunu ortaya koymaktır. Bu amaç kapsamında çalışmada tüketicilerin sosyoekonomik özellikleri ortaya konularak organik gıdalar konusundaki bilgi kaynakları verilmiş, tüketicilerin organik ürünlere yönelik tutumlarını etkileyen faktörler ortaya konulmuş, organik gıda satın alımında karşılaşılabilen olası sorunlar incelenmiş ve öneriler getirilmiştir.
Araştırmada kullandığımız materyal ve yönteme baktığımızda ise bu araştırmanın birincil verileri araştırma kapsamında alınan İzmir ilindeki yüz elli tüketici ile Google Forms ile internet üzerinden yapılan anketlerden elde edilmiştir. Tüketicilerin organik gıda ürünleri konusundaki tutumlarını değerlendirmek amacıyla beş Likert ölçeğiyle sunulan çeşitli önermeler kullanılmıştır. Analizler sırasında I B M S P S S yirmi beş programından yararlanılmıştır. Araştırmamızın bulgularına baktığımız zaman tüketicilerin görüşülen tüketici profilinde yüzde yetmiş bir nokta üçünün erkek, yüzde altmış sekiz nokta yedisinin lisans mezunu, yüzde yetmiş dokuz nokta üçünün evli, yüzde yetmiş dört nokta yüzde yetmiş dördünün üç ve dört kişilik hane halkına sahip, yüzde elli yedi nokta üçünün otuz beş ve kırk dört yaş aralığında, yüzde yetmiş altısının özel sektörde çalışan bireylerden oluşmaktadır. Tüketicilerin yaklaşık yüzde doksanı anketin gerçekleştirildiği iki bin bir yılı döneminin asgari ücret miktarı olan dört bin iki yüz elli T L'nin üstünde bir gelire sahiptir. Dönemin koşullarına göre görüşülen tüketici, tüketicilerin aylık gelir seviyesinin orta gelir düzeyine daha yakın olduğu söylenebilir. Tüketicilerin organik gıdalara ilişkin bilgi kaynaklarına baktığımızda alınan yanıtlara göre katılımcılar organik gıdalara ilişkin bilgileri çoğunlukla internet üzerinden elde etmektedir. Katılımcıların ikinci ana bilgi kaynağı çevresindeki arkadaşlarıdır. Organik gıdalar hakkında birden fazla bilgi kaynağından yararlanan katılımcılar da söz konusudur. Bu bilgi kaynakları arasında televizyon, dergi ve gazete gibi görsel ve yazılı medya araçları yanında doktorlar ve organik ürün satış mağazalarının personelleri de yer almaktadır. Ancak bu bilgi kaynaklarından yararlanma oranı internet ve arkadaş çevresine göre daha azdır. Bahşi ve Akça'nın iki bin on dokuz yılında yaptığı çalışmalarında tüketicilerin yüzde otuz altı nokta altısının televizyondan, yüzde otuz iki nokta altısının çevre ve arkadaşlardan, yüzde on dokuzunun ise internetten organik ürünlere yönelik bilgi aldıkları ifade etmişlerdir. Tüketicilerin organik gıda ürünlerine yönelik tutumlarına baktığımızda en çok katıldığı üç önerme denetim, sağlık ve organik gıda ürünlerine kolay erişim üzerine olmuştur. Tüketiciler organik gıda üretim süreçlerine ilişkin daha çok denetim yapılması konusunda neredeyse hemfikirdir. Bunun yanında görüşülen tüketiciler organik ürünlerin sağlık, sağlıkları için önemli bir tercih sebebi olduğu yönündeki önermeye de yüksek derecede katılma göstermektedir. Tüketicilerin en çok katıldığı önermelerden birisi de organik ürünlere kolay erişim hususunda olmuştur. Nitekim tüketiciler süpermarketler yanında kolay marketlere de organik gıda ürünlerinin satışı olursa daha sık satın alabilirim önermesine kuvvetli derecede katıldıklarını belirtmişlerdir.
Araştırma sonuçları tüketicilerin organik ve konvansiyonel gıdalar arasındaki farkı bildiğini, bu kapsamda yöneltilen organik gıdalar ile normal gıdalar arasındaki farkı fark göremiyorum önermesine katılmadığını ortaya koymaktadır. Ayrıca görüşülen tüketicilerin organik gıda tüketiminde arkadaşlarından farklılaşmak ve çevreleri tarafından kabul görmek için organik gıda tükettikleri fikrine katılmadıkları saptanmıştır. Tüketicilerin organik gıda ürünleri satın alırken karşılaştığı temel sorunlar ise alınan yanıtlara göre katılımcıların en çok katıldığı önerme organik ürünlerin çok pahalı olması üzerinedir. Bir diğer ifadeyle katılımcıların organik gıda satın alımında gördüğü en önemli sorun organik ürünlerin fiyatının yüksek olmasıdır. Tüketicilerin organik ürünlere yönelik tutumlarını ölçmek amacıyla yöneltilen önermelerde de tüketicilerin organik gıdalara normal gıda ürünlerine göre daha fazla para ödemek istemiyorum önermesine kuvvetliye yakın derecede katıldıkları saptanmıştır. Görüşülen katılımcıların organik gıda satın alımında gördüğü en önemli ikinci sorun satış noktalarının yetersiz olduğudur. Organik gıda ürünlerine kolay erişim sorunu önceki bölümlerde gösterilen sonuçlara tutarlılık göstermektedir. Katılımcıların organik gıda satın alımında gördüğü en önemli üçüncü sorun ise ürünlerin üretim sürecine olan güvensizliktir. Önceki bölümde de tüketicilerin organik gıda üretim süreçlerine ilişkin daha çok denetim yapılması gerektiğini düşünüyorum önermesine en yüksek düzeyde katıldığı vurgulanmıştır. Ürün çeşitliliğinin azlığı, organik ürünleri hakkında yeterli bilgisinin olmaması ve tadını sevmemesi gibi bazı önermeler ise katılımcıların organik gıda satın alımında gördüğü en önemsiz sorunlardır. Araştırmamız sonucunda ulaştığımız veriler ve önerilerimize baktığımızda ise organik ürünlere olan talep, çevre bilincinin yaygınlaşması, sürdürülebilirlik uygulamalarının gelişmesiyle sağlıklı ve uzun yaşam arayışıyla artan bir seyir izlemektedir. Ancak ülkemizdeki talepteki artış, dünyadaki artış oranının gerisinde kalmaktadır. Tüketicilerin organik gıdaya ulaşmada yaşadığı zorluklar, organik ürün satış noktalarının organik ürün pazarlarının yeterli sayıda ve yaygın olmaması, organik gıda ürünlerinin satış fiyatlarının konvansiyonel üretim ile üretilen ürünlere göre daha pahalı olması gibi faktörler, organik gıda satış satışlarının artırılmasının doğrudan etkileyen faktörlerdir. Bu kapsamda organik üretimi artıracak tedbirler ile arzın artırılması yönünde önlem alınarak birim maliyetlerin azaltılması, Azalan birim maliyetler etkisinde satış fiyatlarının düşürülmesinin sağlanması, organik ürün pazarlarının tüm ülke genelinde yaygınlaştırılması, organik ürünlerin her mahallede satış noktası bulunan kolay marketler kanalıyla satılmasını sağlayacak pazarlama ve dağıtım ağlarının kurulması, organik ürün satışlarının artırılmasında doğrudan katkı sağlayacaktır. Ayrıca yapılan araştırmada tüketicilerin organik ürünlere ilişkin bilgileri en yaygın olarak internet üzerinden elde ettiği görülmüş. Bu bağlamda organik ürünlere tanıtım ve reklamların aynı kitle iletişim araçları üzerinden daha sık yapılması, tüketicilerin önce ürünlere ilişkin farkındalığının artırılmasını, ardından da organik gıdaya olan talebin artırılmasını sağlayabilecektir. Benim çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi günler.